1960 Anlaşması'na göre Kıbrıs'ta 950'nin üstünde asker bulunmaması gerekiyordu. Oysa 1963'ün Noel gününde çıkan bunalımın ardından adaya çok sayıda Yunan askeri birlikleri ve silahları getirildi. Bu birlikler ve silahlar arkadaşlar Haziran ayına geldiğimizde 20 bin kişiyi bulmaktaydı. Örneklerini okuyacağım. Bizzat Amerikalı askeri uzmanların ifadesine göre tam iki tümeni donatmaya yetecek miktarda Yunan ve Rum birlikleri Kıbrıs'ta iki tümenlik silahla donatılmışlar idi. Şimdi bu son derece vurucu bir ifade. 1965-1968 yılları arasında Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği görevini yürütmüş olan Parker Hart, Yunanistan'ın 1964 yılında tamamen Amerikan silahlarıyla donatılmış iki tümen askeri, 1960 Londra-Zürih anlaşmalarına aykırı olarak adaya çıkarmasına rağmen Yunanistan'a herhangi bir yaptırım uygulanmadığını belirtmektedir. Yani konu Türkiye olunca köpeğin önüne atsan yemeyecek mektuplar gönderiliyor. Fiili olarak 6. filo devreye sokulup Mersin'le Girne arasına engel zincir kurdurtuluyor. Her şeye rağmen bir Türk askeri harekatı gerçekleşmeye başlayacak olursa 6. filoya el altından Türk ordusuna ateş emri de veriliyor. Ama bunun karşılığında aynı Kıbrıs'ta 20 bin yani iki tümen Yunan askeri Türkleri katliama uğratarak kesmekteyken bu iki tümenin donanımının bütünü Türkiye'ye verilmiş şartlarla Yunanistan'a verilmiş olan Amerikan silahları kullanılarak yapıldı. Ve ister inanın ister inanmayın ne açık olarak ne gizli olarak ne fiili olarak ne sadece diplomatik olarak bundan ötürü Amerika'dan Yunanistan'a hiçbir tepki verilmedi. Yani sen kimin silahını buraya çıkarttın? Kimin silahıyla köyleri basıp kadın çoluk çocuk bu Müslüman Türkleri kesiyorsun? Amerika demedi. Şimdi biraz belki basitleştirme olacak ama bence gerçeğin ifadesi olacak. O meşhur Türk atasözünü yeniden hatırlamanın vaktidir. Ayıdan post, gavurdan dost olmuyor. Gavurun adı ister Yunan olsun, ister Amerikan olsun, gavur gavur arkadaşlar. Canım sen de çok toptan, çok sert falan bir hüküm verdin. Al sana örnek. Hadi buna mesela bizim ulusalcılarımızdan, çünkü bunların da sorumluluğu onun üstündedir. Neden? Yere göğe sığdıramadığınız İsmet Paşa'nız. Bak bütün bunların altına yattı. Sizin CHP yöneticilerinin tabiriyle hani altına yattı diyorlardı ya kadınlara bile. Bütün bunların altına yattı. Biz de aynısını kullanıyoruz. Hepsini yedi yuttu. Gık sesini çıkartamadı. Hadi şimdi siz de buna cevap verin.
Haysiyet, şeref gibi duygulara sahip iseniz şayet. Yani o da tabii tartışmaya açık.